Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün aşağıdaki küçük havuza su vereceğiz. Aşağının sigortasını açtım, elektriğini. Adem abi su geldi, tamam. Akıyor. Arkadaşlar suyu verdik. Bu havuz dolacak bir iki saatte. Akşamleyin de bu bölgenin suyunu vereceğiz. Hem yeniler var burada hem de eskiler. Bunun önüne daha Honda su motorunu takacağız. Suyu tazikli bassın diye bazı bölgeye su tazikli gitmiyor, çıkaramıyor. Havuz seviyesi aşağıda kaldığı için. Arkadaşlar şimdi Honda motor için Opet'ten yakıt almaya gidiyoruz. Benzin. Sonra onu takıp çalıştıracağız. Adem abiyle beraber.
Bu ben. Sakarya.
Benzinleri aldık. Ben de dedim çok ağır herhalde ha. İçinde benzin yok ki bunun. bin lira tuttu ama otuz sekiz litre.
Ne yapacağız? Bu bidonun birini aşağıya mı götüreceğiz biz?
Aşağı götüreceğiz mecbur. Hangisini alalım?
Az olanı al ya.
Bunu.
Ee, yarım zaten.
Bu çok. Bunu alalım.
Hadi suyu veriyorum.
Ver.
Bismillah.
Allah belanı vermesin Şakir.
Ben dedim sana suyu veriyorum.
Motora gitmesin.
Yüklen yüklen, gazı yüklen. Şu an gidiyor. Bunlar burada kalsın. Giderken alalım. Ben bir havuza bakayım. Merdivenden mi çıktın? Arkadaşlar şu an tam iki saat oldu. Suyu açtığımız iki saatte bu kadar doldu. Bir kırk santimlik dolma mesafesi kaldı. Gel yüz gel. Vallahi sıcak. Bir gir çık. <laughs>
Oo, dolmuş lan bu.
kırk santim falan kalmış da şimdi indi aşağıya. Bir on santim indi. Borular doluyor ya. Tam iki saat oldu.
Şaka yapma.
Evet.
Demek ki iki saat dolmuyor.
Ya normalde iki saat yirmi dakika falan.
En son buraya geliyordu herhalde su.
Nasıl?
En son buraya geliyor.
En son buraya geliyor. Önce oraya gidiyor. Dönüyor, tekrar bu tarafa geliyor.
Oradan geri tepiyor.
Geldi mi su? Daha boş. Bayağı bir sürer gelmesi.
Tabii öbür tarafta patlak yok. Yoksa.
Burası tamam. Bir dakika. Ben nasıl yapayım ya? Bu kovayı böyle mi alayım? Nasıl yapayım?
Sen bilirsin.
Bu bidonu depoya koyalım.
Aynen.
Burası damlıyor.
Motor çok yüklendi ya.
Bunda su var. Az daha gaz ver.
Çok yükle motor. Neyse bir gidelim gelelim.
Gazı biraz daha yükselt istersen.
Yok. Cebinde diyorum. Yükseltti mi daha çok tanzik yapar.
Ha.
Dolu.
Dolu ya. Güzel bir şekilde damlıyor.
Arkadaşlar bu bölgenin daha yeni ilk suyunu veriyoruz bu senenin. Yarın akşam da öbür bölgeyi vereceğiz. Büyük bölgeyi, büyük havuzları. Şu anlık bir arıza yok gibi ama. Ama geçen sene bu tarafı onardığımız için o tarafta vardır. O taraf yeni bölge.
Dur.
Ne var orada?
Patlak.
Nasıl bir patlak? O zaman ızgarayla kesmişsin. Ya da rotavatörle.
Getir şunu bağlayalım.
Ona göre tel.
Oradan da çıkıyor.
Nereden? Her yerden parçalanmış.
İp ip. Orada ip var bak.
Getiriyor. Dur. Düğüm tutmaz ki bu. Kayar gider.
Tutar tutar. Arkasından arkasından dolayacaksın şimdi. Ben buradan tutacağım. Hı. Bağla.
Bu su nereden geliyor? Kaynıyor burası hala. Bırak bakayım.
Bu bir. Sen bunu halletsene.
Girmeden içeri girdi.
Sen bunu halletsene.
Önce onu mu yapalım?
Ben bunu büktüm dur. Ondan şu an kaçır.
Kapıyı götüreyim mi?
Getir getir. O oynayacak orada.
Bekle geliyorum ben.
Olacak.
Çekemiyorum ki.
Tamam. Su oynatamazsın.
Derinde ha o da.
Yok be, derin değil. Aha.
Ha burada bak. Kutu burada kutu.
Şimdi buna su gitmiyor. Bunu yukarıdan vereceğiz mecbur. Gidiyor mu yoksa?
Dur. Oo, kopuk değil bu.
Ne?
Bu kopuk değil.
Değil mi?
Kopartıyorum bunu mecbur.
Kopar.
Oğlum burası neymiş böyle örümcek ağı gibi ya?
Ya şey yapamadılar burayı işte.
Doğru sarıya üstten üstten dola penseyle he. Ben alttan tutuyorum.
Elini koymadan araya.
Yok lan o kadar da değil ya. Daha bir tane daha var.
Nerede var?
Orada ben büktüm öyle kaldı. Emin misin?
Eminim aç. Ama alttakini aç bence. Direkt ıslanırsın.
Dur lan şu ellerimden çamurdan şey yapamıyorum ki.
Sen şimdi dörtlü mü istiyorsun?
Galiba evet.
Dörtlü aldım. Ama nerede? Burada.
Dur Mesut ben ıslanacağım. <laughs> Ama dün akşam ne ıslandım var ya.
Nasıl yok?
Kapattım ya vanayı.
Ya dedin ki niye kapanmıyor?
Ver.
Dün akşam zaten çok beter oldum ben ya. Sırılsıklam oldum. Ya oyunum derken kıracaksın şimdi.
Diş atlıyor. Hiç kurcalama gerek yok. Hiç kurcalama gerek yok abi.
Şimdi onun. Al bu da onun. Al lan.
Onun da.
Ee,
Abi bunlar da dar.
takılmıyor. Biliyorum. Al.
Onu da taktım.
Bu ona yetişmiyor. Biraz daha çekersem alttaki damlama görmeyecek. Ek mi yapalım?
Hangisi damlama görmeyecek? Damlama dibinde yalan onun. Şu an tam dibinde.
Tamam ama yetişmiyor vanaya.
Ver bakayım. Yok abi.
Buna ek yapacağız. Boru var burada.
Borular var orada.
Al sen ekle.
Şunu al.
Senin falçatan nerede?
Cebimde.
Telleri mi?
He. Oh ya Rabbi şükür.
Patlak mı?
Bunu bir şey geçmiş de. Izgara takılmış herhalde buna.
Arkadaşlar kopuk boruları böyle ekliyoruz. Eklerle.
Ya Rabbi şükür.
Tabii ki yaparken biraz da
Kendimizi ısladığımızda oluyor.
ıslanıyoruz.
Ellerimiz. Tel. Bu Türk'ün en büyük silahı. Tel.
Damlamaları böyle eki yaptıktan sonra telle sıkmazsak basınçtan dolayı yeniden çıkıyor, atıyor.
Atıyor.
İki tarafını da böyle telle bağlıyoruz.
Tamamdır. Ay gidiyor. Bunda su yok galiba. Var.
Var, yukarıdaki damlıyor.
Var.
Bak bu da damlıyor. Tam altına hem de.
Süper, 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 süper. Aman aman nazar değmesin.
Bir karışık yere damlamış güzelce. Buradan itibaren yeniler. Az ben aşağı iniyorum biraz. Bir iki sıra.
Gayet güzel damlıyor.
Damlıyor aynen. Gayet iyi. Şu an. Eski patlak mı? He. Bu boruları aşağıdan gelirken biraz gelelim.
Ama var ya, dipleri pamuk gibi.
Islanmış değil mi bayağı?
Sen ne diyorsun?
Bak basıyorum. Ayağım gömülüyor.
Denk gelmiş mi fidelere?
Evet bak bak.
Evet, kopuk buldum. Aynen. Yapacağım.
Hacı çok güzel denk gelmiş.
Bir tane sana var orada.
Evet. Nasıl denk getirdin lan onu?
İki tane işte.
Abi bir daha ızgara çekerken borulardan uzak gideceğim ya.
Ben sana hep söyledim. Üstünde normalde ek varmış. Ekin dibinden parçalamış. Ben o eki söküp tekrar bir daha kullanacağım. Tamam, ben de geliyorum. Bu kadar arkadaşlar. Patlaklar bu şekilde yapıyoruz. Arkadaşlar bir saattir akıyor. Arkadaşlar bir saattir akıyor su. O kadar azaldı.
Anahtarları alsana. Zincir, zincir. Zincir.
Kaç saatte biter o depo?
O depo en az ya şey Honda motorun yakıtı üç saat sürer.
Ondan sonra kendi haline akacak.
üç saat gider. Depoda herhalde bir üç saat, üç buçuk saatte depo sürer. Kafa kafaya. Kafa kafaya devam eder.
Yarından sonra zaten şey çıkar, ağaç çıkar piyasaya.
Çıkar.
Bak bugünkü az olan seviyeye bak.
Su var burada.
Aha, vardı zaten.
Yoktu sabah.
Vardı, o vardı, bunları kaçırmışlar.
Buradan da patlak var.
He, hep çıkmışlar da.
Arkadaşlar sulama işimiz şu anlık bitti. Şu an kendiliğinden sulanıyor fındıklar. Bu kısma kadar.
Burada son.
Havuzun bitmesi üç üç buçuk saati bul- bulacak. Ama ben bir saat daha takviye yapacağım. Havuzu bir saat daha dolduracağım. Gölden. Kanalıma aşağıdan abone olmayı, be- beğenip yorum yapmayı unutmayın.